Hocam selamlar.
Merhabalar.
Burada geçen hafta sizinle bir röportaj yapmıştık. Bu röportaja çok fazla yorum geldi. Bu yorumlara karşılık neler söylemek istersiniz?
Tabii ki de herkesin yorumlarına e, saygımız var. Pa- e, fakat bizi tanıyan, tanımayan herkes yorum yapmış. Ama bizi tanımadan herkesin böyle farklı yorum yapması bizi çok üzdü gerçekten. Hani dış görünüşe göre yargılamamaları gerekir.
Peki siz kaç senedir bu sporun içerisindesiniz?
Ben yirmi yedi yıldır vücut geliştirme sporuyla uğraşıyorum. Profesyonelim, yarışmalara katılıyorum. iki bin on altıda dünya şampiyonu oldum ve hala yarışmalara katılıyorum.
İsminiz Volkan Yalvaç'tı herhalde.
Volkan Yalvaç, evet, iki bin yirmi altıda tekrar bir yarışma e, planım var, ona hazırlanıyorum.
Peki buradan Antalyalara bir poz vermek istersen ne verirsin?
Tabii ki de şöyle gösterebilirim.
Maşallah. Hocam, hocam sizin bu yapılan yorumlara karşı bir söylemek istediğiniz var mı?
Yorumların çoğunu okuduk. Birçok olumsuz yorum var. Saygı duyuyoruz yorumlara ama dediğimiz gibi ön yargı çok fazla. Bu işin içinde olanlar bizi bilir. Olmayanlar da bu yorumları yapıyorlar. Saygımız var, yapacak bir şey yok.
Peki teşekkürler. Hocam sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Kimin ne dediği umurumuzda değil arkadaş. Biz işimize bakıyoruz.
Peki teşekkürler. Buraya nereden geldiniz?
Batı Sibirya'da yaşıyorum normalde.
Batı Sibirya'da yaşıyordum.
Ben geliyorum burada beş ay çalışıyorum, gidiyorum oraya. Aslen Gaziantep'liyim ama. Orada da ikamet.
Geldim buraya, burada çalışıyorsun.
Evet.
Peki, Rusça biliyorsun herhalde.
Да, по-русски знаю, конечно. Если вы хотите, я могу разговаривать.
Başka hangi dil biliyorsun?
English. I speak English very well.
Teşekkürler.
You can ask me something if you want.
Yok şimdi şeyde e, oradaki yorumlarda bu daha Türkçe konuşmuyor demişler de siz
Bu mu? Ben Türkçe zayıf olabilir ama İngilizcem, Rusçam iyi.
İngilizce ve Rusça biliyorsunuz.
Kürtçe de biliyorum.
Peki teşekkürler. Kardeşim, hocam gel gel gel. O gitti. <laughs> Neyse teşekkürler hocam.
Eyvallah kardeş.